Erkekler de ölen eşten dul maaşı alabilir. Evet, yanlış duymadınız. Her ne kadar kadınlara özgü bir hak olarak algılansa da işte erkeklerin de dul maaşı alabilmek için yapması gerekenler.
Erkekler sizce dul maaşı alabilirler mi?
Almasın bence.
Ben tasvip etmiyorum.
Ben alıyorum mesela.
Sadece kadınlara yönelik bir hakmış gibi algılanıyor ama durum öyle değil. Eşini kaybeden erkekler de yeniden evlenmedikleri sürece eşlerinden ölüm aylığı alabilir.
İyi, güzel, güzel bir şey. <laughs> Güzel bir şey.
Yani erkek niye almasın öyle bir hakkı doğuyorsa?
Ölen eşten ölüm aylığı alabilmek için en önemli şart prim ödeme süresi. Vefat eden kişi adına ölüm tarihi dikkate alınarak en az 5 yıl prim ödenmişse ölüm aylığını erkeklerin de alabilmesi mümkün.
Bankadaki kişi aldığımı duyunca hayret etti zaten. Bilinmiyor ama var.
Benim hanım vefat etti, Allah rahmet eylesin ama benim öyle sigortası yoktu. Ev kadınıydı, ev hanımıydı.
Üstelik kişinin çalışması da aylık düzenli bir gelirinin olması da buna engel değil.
Öncelikle hak sahiplerinin çok iyi bir biçimde araştırma yapmış olmaları gerekiyor. Diğer taraftan da SGK'ya yazılı olarak başvuru yapma şartı var.
Mantıklı ama ben hiç duymadım ya.
Kişi ölüm aylığı hak etmesine rağmen SGK'ya başvuru yapmadıysa, yani hak kazandığının farkında değilse 5 yıl geriye dönük olarak ölüm aylıklarını talep edebiliyor.
Belirli bir miktarını alıyorum diye biliyorum.
Kişinin yeniden evlenmesi durumundaysa ölüm aylığı kesiliyor.